Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ağlayan pasta yapacağız. Evet, şimdi malzemelerimize geçiyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı şeker, üç adet yumurta, bir çay bardağı kakao, kokusun, yumurtanın kokusunu alması için bir çay kaşığı tarçın, bir paket çikolatalı sos, iki paket krem şanti ve süt. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce üç tane yumurtamızı kırıyoruz. üç tane yumurtamızı kırdıktan sonra üzerine bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bunları güzelce çırpıyoruz. Şimdi yumurtanın kokusunu alması için de bir çay kaşığı tarçın koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini iyice güzelce karıştırdık. iki yemek kaşığı sütümüzü ilave ediyoruz. bir yemek kaşığı da sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Malzemelerde sıvı yağını söylemeyi unuttuk. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, bunları ekledikten sonra kabartma tozunu, kakaomuzu, evet, kakaomuzu koyduktan sonra bir buçuk su bardağı unumuzu da ilave ediyoruz. Ve hepsini güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi hepsini karıştırdık. Yağlı tepsimize şimdi bunu dökeceğiz. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi borcamımızın içine ilave ettik. yüz yetmiş derecede veya yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınımıza atacağız. Süresi fırından fırına değişiyor. Onun için belirli bir süresi yok. Üzeri için şimdi krem şantiyi yapmaya başlıyoruz. iki paket krem şanti kullanacağım burada. iki pakete bir su bardağı süt. Evet, bunu da ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantimizi yaptıktan sonra çikolata sosumuza geçiyoruz. Bir paket çikolata sosu, iki buçuk su bardağı da sütümüzü koyacağız. Evet, orta ateşte iki üç dakika bekleteceğiz. Arkadaşlar fırından çıkartalı on dakika oldu kekimizi. Şimdi üzerlerini çatalla deldik. Arkadaşlar kekin ilk sıcaklığı gidince üzerine iki su bardağı sütü böyle gezdireceğiz.
Keşke su geçirmezliğe öncelik verseydin.
Evet, şimdi ikinci sütümüze geçiyoruz.
Evet, yapıyoruz.
Yeniden hoş geldiniz sadık izleyicilerimiz. Geçen bölümde yakışıklı kahramanlarımızı korkunç bir kaderin sınırında bırakmış ve arkasına demiştik. Bu şey tahmin ettiğimden daha kolay oldu. Kahramanların zamanı sona erdi.
Evet. Bunu koyduktan sonra yine bir kenara alıyoruz ki sütü çekmesi gerekiyor.
Diz çökeceksiniz.
Pastamızın üzerini yapmış olacağız. Sonucu heyecanla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantimizi koyduk. Sıra çikolata sosumuzda. Bunu da hemen ekliyoruz üzerine. Çikolata sosuyla krem şantinin soğuk olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, biz böyle üzerinde krem şanti ile beraber çikolata sosunu karıştırıp şekil yaptık. Arkadaşlar bu da dilimlenmiş hali kekimizin. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.